Altcoin sepetinde olmazsa olmazlardan olan altcoin'lerden bir tanesi Aigrain. Şu anda ön satışta. Bazı arkadaşlar hocam ben Paribu'dan almak istiyorum. Ben Binance'ten almak istiyorum. B T C Türk'ten almak istiyorum. Yok diyorsunuz. Ön satışta. Yani bu ne demektir? Hiçbir borsada listelenmemiş demektir. Bu da bize artı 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 puan kazandırıyor. Listelenmemiş altcoin'lere yani ön satışlara katılırsak bu da daha fazla para kazanacağımızı gösteriyor. Şu anda Aigrain'in ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır on dört sent bölgesinde işlem görüyor. Yani ön satışta on sentten listeleme yapacağı burada belirtilmiş, fakat Binance borsasında listeleyecek ve paranıza para katmayacak, paranıza servet katacak bir altcoin. Aigrain yapay zeka teknolojisine sahip olduğunu ve ekosisteminde affiliate, farm, launchpad gelirleri olmak üzere ön satışa katılanların listeleme sonrasında her hafta cüzdanlara yüzde elli bonus ödülü dağıtacak. Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine tıkladığınız zaman böyle bir arayüz gelecek karşınıza. Şuradan bakın Connection Wallet butonundan cüzdanı bağlıyorsunuz. Cüzdanımı bağladım. Bakın şurada renkli bir gökkuşağı var ya, çizgi. Bu dolduğu zaman ön satış tamamlanacak. Listeleme süreci başlayacak. Bir Ethereum'a iki yüz yetmiş bin adet Aigrain alınıyor. Mesela siz iki Ethereum'luk ya da sıfır nokta sıfır dört Ethereum'luk mu almak istiyorsunuz? on bin sekiz yüz adet yapıyormuş. Buy butonuna basarak çok basit bir şekilde ön satışa katılabilirsiniz. Direkt buy butonuna basarak da ön satışa katılabilirsiniz. Metamask ya da Trust Wallet sıcak cüzdanınızın Q R kodu okutma bölümünden şuradaki Q R kodunu okutarak ön satışa katılabilirsiniz. Hocam ben aldım tokeni göremiyorum. Dönüştürme oranı bulunamadı. Metamask açmayı bilmiyorum. Metamask açtım ama Ethereum göndermeyi bilmiyorum diyorsanız YouTube kanalımızın ana sayfasında başa tutturulmuş bir tane video var. Bu videoyu izlerseniz Aigrain nasıl alınır, ön satışa nasıl katılınır, dönüştürme oranı bulunamadı, tokeni aldım ama göremiyorum soruların cevabı bu videoda mevcut. Metamask nasıl açılır, Metamask'a Ethereum nasıl gönderilir, hepsi bu videoda mevcut. Aigrain alanlar boğa sezonunda ve ön satış tamamlanıp listeleme sonrasında en iyi altcoin'i aldığını anlayacak. En iyi altcoin alarak doğru bir yatırım yaptığını anlayacak. Aigrain ile ilgili detaylı bilgileri kaçırmak istemiyorsanız listeleme süreci, listeleme günü, hangi borsada listeleyecek, ne zaman listeleyecek, airdrop ödülleri ne zaman dağıtacak, diğer kripto paralarla ilgili bilgileri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.